Bir video sorumuz daha var, görelim.
Hocam selamünaleyküm, hayırlı yayınlar.
Aleykümselam.
Ee, benim bir sorum olacaktı. Ben yakın zamanda doğum yaptım ve doğum yapmadan önce sağlıklı, hayırlı bir evlat kucağıma almak için çok dua ettim. Tabii bir ev bir de araba istemiştim doğum. E, İnşallah hayırlı bir evlat da olur. Ee, bunun, bunun sonrasında hani çok ağladım, çok sevindim hani Allah'ın benim dualarımı kabul etmesine ve dedim ki kırkım çıktıktan sonra üç gün oruç tutacağım dedim. Şu an emzirme dönemindeyim. Hani çocuğumu rızkından keser miyim? Oruç tutsam bir şeyi olur mu? Adamı da yerine getirmek istiyorum. Bana şöyle diyenler oldu. Bunun yerine üç gün üç fakiri doyurman gerekiyor diye. Ne yapmam gerekiyor hocam? Bir de çocuk olduğu için kan akıtmak gerekiyor mu? Bir kurban kesmemiz gerekiyor mu?
Evet.
Hayırlı yayınlar.
Teşekkürler.
Efendim oruç tutmayı adamış.
Hı hı.
Bu adağı yerine getirmesi gerekir. Eğer o günlerde, e, o günlerde oruç tutamıyorsa bilahare vücudu normalleştikten sonra bebeğine ve kendine zarar gelmeyecek duruma geldikten sonra o üç gün orucu tutar. Yani şimdi orucu tutmayayım da yerine fidye vereyim olmaz.
Olmaz diyorsunuz.
Sağlığı müsait oldukça e, oruç adamıştır. Adağını yerine getirmesi icap eder. Kan akıtmaya gelince akika kurbanı söz konusudur. Hı hı. Akika kurbanı e, yapmakla evladımızın sağlıklı, hayırlı yetişmesini onunla tefeül ederiz. Sevgili Peygamberimiz torunları için kurban kesmiş ve bu adak kurbanı gibi de değildir. Yani Rabbim bize bir evlat lütfettin, sana hamdolsun diyerek ana, baba, eş, dost yiyebilir yani.
Yiyebilir etinden.
Bir, bir adeta ziyafet yani.
Adak gibi değil.
Ziyafet.
Hocam benzer bir soru var. Sonay Hanım soruyor Instagram'dan. Hocam doğum yaptıktan sonra çocuğumuzun akikasını keseceğim demiştim ama altı aylık oldu, hala kesmedik. Bu akikanın bir süresi var mı? Yeni doğan bebekler için akika kurbanı ne zaman kesilmeli?
Akikanın süresi bülûğ çağına kadar devam eder. Bülûğ çağına kadar devam eder. Ama tabii gönül ister ki ilk günlerde olması daha münasiptir. İlk günlerde olması. Allah bugünlerde bana torunlar verdi. Ben de dedim yani bütün akrabayı toplayalım.
Maşallah.
Hem de birkaç tane verdiği için dedim fazlasıyla eşi, dostu, akrabayı toplayalım, bir ziyafet yaşayalım, Rabbimize de hamd edelim dedim.
Ziyafet olsun. Oo, maşallah. Maşallah. Ömürleri bereketli olsun hocam inşallah.
Evet. Amin efendim.
Ee, peki hocam, akikası kesilmeyenler için bir sakınca söz konusu mudur?
Yok, yok. Gücü yetenler yapar.
Gücü yetmiyorsa vah niye yapmadım, bundan dolayı eksik oldu diye de bir şeyi söz konusu değildir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.